Peki onun için onun tavuk mu? Sadece tavuk mu var içinde? Tavuk, ceviz, tereyağı. Tereyağı da var. Şu sosumuz evet. Öğrencilerimiz adına mesela buramda çok az öğrenci var. O kadar da İkisine verdiniz.
Aynen öyle. O bademli olan.
Ee, güzel bir etkinlik oldu. Hem bir tanıtım hem de teoriyle beraber uygulamayı birleştirmiş olduk. Birinci arkadaşımızı söylersek zaten ekip ortaya çıkıyor. Hamenur ve Ceyda. Ee, tebrik ediyoruz arkadaşlar. Kime?
Sayın.
Buyurun.
E, geleneksel yemeğimiz olan tiridi e, fırınlayarak sunmak istedik biz. İlk başta fırınladık tereyağıyla birlikte. Ardından soslarımızla birlikte servis ettik. E, yani geleneksel yemeğimiz olan tiridi modern bir şekilde sunduk.
Bizim için çok heyecanlıydı. Daha birinci sınıf olmamıza rağmen ilk defa mutfağa girdik. İlk mutfak deneyimimizde birinci çıkmak bizim için çok onur verici bir şey. İlk defa yaptık. İlk yapışımızda bu kadar iyi bir sunumla birlikte yemeğe çıkartmak bizim için çok güzel bir duygu.
Evet.